Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizler Dragon Mania efsanevileri oynayacağız. Yanımda Serhat var.
Aa, 52 bin oldu ya.
Evet. Merhaba da Serhat.
Merhaba.
Bu ne? Magma. Renkleri.
Ben de anlamadım.
Ben de vallahi anlamadım. <laughs> Keşif objesi. Aa, easy. Çok iyi.
Ana bitti.
Benim bir sürü şeyim var. Param. Aha, şunları da al. Aha, savaş ejder doğacak. Yerleştirelim savaş ejderi. Nereye? Kaynayan ejderin yerine. 8 cevherimizi alalım. Koçum ben. Ve 5 ödül alacağım. Tamamdır. Şimdi 5 cevher aldık. Bugün de çok fazla cevher geliyor. Anlamadım gitti vallahi. 16 cevherim var. Ya kardeşim bir bana 100 falan gelsin.
Bir
Şu patron yerleşimi ben boşu boşuna mı aldım yani? Allah. Nerede? Heh. Çıkalım. Şunu şöyle koyayım. Bak birazcık da bir sürü şey gelsin. Bir sürü elmas gelsin. Şey yapacağım Serhat. Biliyorsun değil mi?
Ne?
Aha, 8 cevher aldım bu sefer de. Allah Allah. Şu elmasları şeyleri alayım valla. Mis mis valla.
12 bin oldu? 1 milyon oldu.
Aynen öyle. Bir dakika, şu yeri ben açmaya çalışacağım valla.
5 milyon.
Evet. Çok fazla gerekiyor bu.
Ege abi senin kaç adam var? Adam.
Vallahi bir sürü var, ben de bilmiyorum. Oh, şey geldi. Bu neydi lan onun adı?
Adını unuttum.
Evet. Abi heyecanlandım. <laughs> Mutluyum şu anda.
Oradan bakacağım, şuraya gir. Heh. Bu ejder geldi. Uf.
Oy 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 oy. Çok severim bana.
Çok iyiyiz ya. Oley be. Hep istediğim ejder. <laughs>
Ege abi korktum senden.
Dur. Dur dur, yapma yapma dur. Başka ejder. Bu sefer vaz alacağım. Ve boşluk ne çıkıyor? Yağmur bana gerekiyor ben ama. Arkadaşlar isterseniz size bir ejder tavsiye edeceğim. Bu ejderi nasıl yaptım diyeceksiniz. Boşluk ejder buraya. Zaten çok basit arkadaşlar. Ateş miydi ya? Ve bir dakika. Bu ejderleri alıp bu ejderi yapabilirsiniz. Zaten elindeki yazıyor arkadaşlar. Bu ne? Deniz.
Leopar'ı alsana Ege abi.
Onu yapamıyorum işte. Yapsam zaten alacaktım. Ya sabır. Bir dakika arkadaşlar. Geri geldi. Bu sefer size bir ejder tavsiye edeceğim. O da belki güçlüdür. Arkadaşlar belki sizde vardır o ejder. Çok da seviyorum ama alamadığım bir ejder arkadaşlar. Neredesin sen? Küçük eleman. Bu ne? Balıkçı. Yeni gelmiş sanırım bu. Heh, buldum. Muhafız ejder arkadaşlar. Ben bu ejderhayı çok seviyorum ama alamadım. 3 tane yapboz var. 30 tane yapboz olayım. Hele var ya. Ne kadar mutlu olurum.
Ege abi sende tören ejder var mı? Yokmuş.
Var var. Bak burada.
Ha varmış, bende yok sandım.
Allah. Şimdi biz kapıyı desel ejderimizi şey yapalım. Ya kardeşim bir şey yapma. Bir salın beni ya. Cik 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 cik. Bu ne ya?
Benim de onlardan kafam şişti.
Ha. 2 saatlik akademi seviyesi 4. Ben 6. level yapmayı düşünüyorum. Yapacağım zaten.
Ege abi bu adayı almak için bayağı bir 300.000 TL harcıyorsun. Üstüne bir de burada ağaçlar var, 90.000 TL falan bir tane ağacı kırmak.
Bak 30 levelim ben. Bak bir de bak.
30 level.
Tapınaklarımın hepsi burada. Azıcık keşfedelim. Tamam. Şimdi Canavar da. Tamam, şimdi geçelim bunu. Aha. İnşallah bir şey gelir. Evet küçük adam, çocuk adam. Evet yaygın somut geldi. Aferin çocuk adam. Of of of, çil çil palalar. Hayır. Birazcık da şurayı keşfedelim. Ya sabır. Yalın. Şu ejderhamı da besleyeyim. Geri, geri, savaş. Besle besle. O yarasın oğluma yarasın. Ye ye. Aferin sana. Ha, keşfedecektim buraya ya. Çok yarasın kardeş. Şimdi iki tane maç atalım.
Ege abi senin şeylerin, karakterlerin burada çok güçlü. Benim çok kadar değil ya.
Senle bak.
Ama senin de mi bunun yıldızı var?
Hı hı. Bak 3 tane beceri var bende. Patlayıcı sonuçlar. Taş kalkan.
Bende de.
Bir de bu var. Kara bulutlar artık zayıf saldırı yapacak. He 5. En güçlü vuruşum bu muydu? Her türlü alacağız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ben rahatım. Siz de rahat olun valla. İyiyiz tamam. Tamam dönüştü o. Bay bay sana. İyi uykular. Tamam bir ejder gitti. İki ejderim de daha güçlü zaten. Tamam bu iki ejder çok güçlü. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ayçiçeği ejder çok zor geliyor ama arkadaşlar ben ayçiçeği ejderi tekli çıkarttım. Yani bitki elementi gelir gelmez ben yaptım yani. Kabilesel ejderle şey karıştırdım. Öyle yani benim için çok basit oldu bu ejder. Ben de mutlu oldum bayağı. İkisini birden ve aldım. Ödüller neymiş? 8 VIP'ım var ve VIP yani.
<sighs> Mesajlar. Ya sabır. Geri geldim arkadaşlar. Hepsini aldım. Valla cillop gibiyim. Yep yep. Arkadaşlar yek. Boş ver veya. Şimdi arkadaşlar ben size birkaç taktik vereceğim. Ejder yani. Ejderha taktiği vereceğim. Şimdi ayçiçeği nasıl yaptım diyeceksiniz. Kabilesini sola koydum. Bitki elementini de sağa koydum. Bir dakika nerede? Aa, pardon bu değildi arkadaşlar. Nerede? Ben hangisini yapmıştım lan? Ateş topuydu sanırım. Ya sabır. Ya. Bir dakika arkadaşlar, ben aradığım elementi bulup da geleceğim. Arkadaşlar dediğim elementi bulamadım ama olsun. Eğer bir gün bulduğumda size göstereceğim. Söz veriyorum. Video bu kadardı ama kısa olduğunu biliyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.